Gözümüzün değdiği herkesi yukarı çıkarmaya çalışalım ki biz de onlarla beraber yücelelim. Biz Okan Bey için ne yapabiliriz? Kime bir cümle olur, bir hareket olur, bir eylem olur. Bunu yapabildik mi bugüne kadar? Yaptık mı? Bunu samimi olarak sorgulamamız lazım. Yani bu adam çalışıyor. Ben hem belediyenin imkanlarını kullanarak hem kendi imkanlarıyla birçok insana faydalı olduğuna şahidim. Çoğunuz da şahit olmuşsunuzdur. Şimdi bu adamın eğer imkanı, yetkisi daha fazla olursa daha çok insanımıza iş, aş, imkan sağlayacağından emin miyiz? Eminiz. O zaman biz de ferdi olarak karınca kararınca, karıncanın su taşıdığı misali elimizden geleni yapmalı. Okan Bey'in daha iyi bir yerde olması, Orhan Bey'in söylediği gibi belediyede birçok müdür, amir, şef, daire başkanı pozisyonunda insanlarımızın olması için gayret göstermeli, bunun için çabalamalıyız. Biz bunu yapmadığımız zaman şu şikayette bulunamayız. E ya biz Esenyurt'ta, atıyorum başka yerde, nüfusumuz çok ama ya işte şu oğlum işsiz, bu yeğenim aşsız, şunun düğününü yapamadık.